Merhabalar sevgili hanımlar, İnci Gibi Oyalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Modelimiz kum boncuklu bir kalem oyası. Evet, şu şekilde biraz yakından gösterelim. Herhangi bir kurşun kalem ya da boya kalemi kullanabilirsiniz. 8 numara şiş kullanabilirsiniz. Çengelli iğne, bu boyutta ilmek yapabileceğiniz bir çengelli iğne kullanabilirsiniz. Evet hanımlar, ipimin numarasını veriyorum ama tülbentim bilinmeyen bir marka olduğu için kodunu veremeyeceğim. 150 numara Yabalı marka bir ipim var. Şöyle güzel bir mavi. Kum boncuklarım var modelim için. 12'li diziler halinde satılan hanımlar, en küçük boy cam boncuklardan. Hemen modelin anlatımına geçmek istiyorum. Yazmamı 3 zincirli tığlama yaptım. Bu modelde ve çapraz kalem oyalarında genelde hanımlar 3 zincirli tığlama yapmak gerekiyor. Hemen ipimi alıyorum. Modelin anlatımına başlayalım. İpimi tığımda döndürmekle ve bir ilmek hazırlamakla başlıyorum. Tığımda bir ilmek oluşturdum. İşimi alıyorum. Yazmamın düz tarafındayım. Tığ battımın altından boşluktan bir sık iğne ile ipimi tutturdum. Ve bir zincir çekiyorum, uzattım, kalemime takıyorum. Sıradaki tığ battımın içerisinden giriyorum. Bir ilmek aldım, bir zincir, ikinci zincirimi çektim, uzattım, kalemime takıyorum. Sıradaki tığ battımdan girdim. Bir sık iğne, bir zincir uzatıyorum, kalemime takıyorum. Sıradaki tığ battımın altından girdim. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Sıradaki tığ battımın altından giriyorum. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Köşelerimizde hanımlar sağında ve solunda ikişer, iki sağında iki solunda ya da üç sağında üç solunda olacak şekilde aynı tığ battıya ikişer tane ilmek yapıyoruz. Köşelerimizi biraz daha sık yapıyoruz. Evet, iki zincir uzattım, kalemime takıyorum. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Bir sık iğne diyebiliriz ya da bir zincir diyebiliriz. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Sıradaki tığ battımdan giriyorum. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum.
Sıradaki tığ battımdan girdim. Bir sık iğne, bir zincir uzattım. Kalemime takıyorum. Hemen bir iki tane daha yapalım ve bırakalım. Normalde yaptığımız kalem ilmekleri hanımlar, sıradaki tığ battıdan giriyorum. İsterseniz bir tane bu şekilde sık iğne yapabilir. Sonrasında bir sık iğne daha yapıp bir zincir çekip de yapabilirsiniz hanımlar. Ben arada sık iğne kullanmıyorum ama kullanabilirsiniz. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Hemen sıradaki tığ battımın altından bir ilmek aldım. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Hemen şimdi bu noktada bırakacağım hanımlar. Sıradaki tığ battımdan girdim. Bir sık iğne, bir zincir uzattım, kalemime takıyorum. Hemen burada bırakmak istiyorum. Şöyle iki zincir çekelim ve ipimizi keselim. Kalem ilmeklerinizi hanımlar kalemden aldığınızda hemen işlemeniz lazım. O yüzden iki tane ipi bir arada götürürseniz çok iyi olur. İki sırayı birden ilmeklerin açılma ihtimali çok yüksek. Bu şekilde ben kalem dolduktan sonra hemen şöyle biraz çekiyorum hanımlar ilmeklerimi ve buradan işliyorum. İlmeklerim açılmasın diye. İpimi tığımda döndürüyorum. İkinci sıramız için başlangıç yapıyoruz. Ve bir ilmek oluşturdum. Hemen alıyorum işimi. Yine düz taraftan ben şöyle kalemi buradan alayım hanımlar, masada beni rahatsız ettiği için. Evet. İlk ilmeğimin içerisinden hanımlar yönünü düzelterek şöyle tığımı geçiriyorum. Aradaki ilmeğimi, sıradaki ilmeğimi atlıyorum. Bir sonraki ilmeğimi alıyorum. Bir tane arada bırakıyorum. İkisinin içerisinden bir ilmek aldım ve bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma 2 tane ilmek alıyorum. Şimdi hanımlar bu arada bırakmış olduğum ilmeği yönünü düzelterek aldım. Arada yine bir tane bırakıyorum, bir sonrakini alıyorum. Bir sonrakinin içerisinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bir trabzan oluşturdum. Hemen 3 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı aldım. Bir sık iğne ile üçgen şeklinde kapatıyorum. Boncuğumu arkaya itiyorum ve buradaki trabzanın ardından bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü sık iğnemi yapıyorum trabzanın ardından. 4 tane sık iğne yaptım. Beşinciyi burada 2 tane ilmeğimizi toplamıştık. Beşinci sık iğnemi de bu noktadan yapıyorum. Hemen 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum.
2 tane ilmek alıyorum. 3 zincir çektim, 2 ilmek aldım. Arada bıraktığım ilmeği şimdi alıyorum ve yine bir tane arada bırakıyorum. Bunu bırakıyoruz hanımlar. Bir sonrakine geçiyorum. İkisinin tığımdaki iki ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Almış olduğum ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bir trabzan oluşturdum. Hemen 3 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı üçgen şeklinde kapattım. Ve şöyle arkaya itiyorum. Trabzanımın ardından boşluktan bir sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Beşinciyi hanımlar, burada iki tane ilmeğimizi toplamıştık. İkisinin ortasından sabitliyorum. Beşinci sık iğnemi şöyle biraz sıkı yapalım. İki ilmeğimin ortasından sabitledim. Hemen bir tane daha yapalım ve bırakalım. 1, 2 ve 3 zincir çektim. 3 zincirimi çekiyorum. 2 tane ilmek alıyorum. 2 tane ilmeğimi aldım. Bu aradaki hanımlar ilmeğimi alıyorum. Aradaki ilmeğimi yönünü düzelterek aldım. Şu aradakini bırakıyorum. Bunu bıraktım. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonrakinin de yönünü düzelttim ve bir ilmek alıp iki tane ilmeğimin arasından geçirdim. Almış olduğum ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bir trabzan oluşturdum. Hemen 3 tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı üçgen şeklinde sıkı bir şekilde kapattım. Arkaya itiyorum ve trabzanımın ardından sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü sık iğnemi yapıyorum. Beşinciyi hanımlar iki tane ilmeğimin ortasından aynı yuvadan sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 tane ilmek alıyorum. Ve bu arada bırakmış olduğum ilmeği aldım. Yönünü düzeltiyorum. Bir sonrakini atlıyorum. Daha sonrakini alıyorum. İkisinin içerisinden bir ilmek aldım. Önce bir ilmeği tek başına, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak bir trabzan oluşturdum. 3 tane boncuğumu alıyorum. Üçgen şeklinde kapattım. Arkaya itiyorum. Trabzanımın içerisinden bir sık iğne ile boncuğumu sabitledim. Bunu bir sık iğne sayıyoruz. İkinci sık iğnemi yapıyorum.
Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Dördüncü sık iğnemi yaptım. Beşinciyi iki tane ilmeğimin ortasından sabitliyorum. Evet hanımlar, hemen bırakıyorum burada. Şöyle göstermek istiyorum. Ütü masamızın üzerine hanımlar bu şekilde yerleştirdikten sonra elim ile şekil veriyorum. Sonrasında ılık ütü ile tersinden ve düzünden kum boncuklarıma doğru ütünün yanı ile gerdirerek ütülüyorum. Bakın bu şekilde geriliyor ilmeklerimiz. Evet, modelimizi şöyle tekrar gösterelim. Şöyle de bir bakalım. Evet hanımlar, bugünkü modelimiz çapraz bir kalem oyasıydı. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Şurada bir boncuk çekiştirmiş. Evet. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.